Herkese merhaba arkadaşlar. Anthony Joshua Jermaine Franklin maçına saatler kaldı. Bu maç ne zaman, saat kaçta, hangi kanaldan bu maçı izleyeceksiniz? Arkadaşlar, bu maç bu akşam saat 7 gibi alt kart başlayacak. Ana kart yani Anthony Joshua Jermaine Franklin maçı 12 ile 1 arası başlaması bekleniyor. Siz yine de her ihtimale karşı 11 gibi ekranlar başında olun bu maçı izlemek için. Bu maçı resmi olarak yayınlayacak kanal DAZN. Bu maçı DAZN'dan izleyebilirsiniz. Yani Google'a DAZN diye yazarsanız orada çıkacak. Oraya üye olup 200 milyon ödüyorsunuz aylık. Yani bir ay 200 milyon ödediğiniz zaman bir ay boyunca izleyebiliyorsunuz bütün maçları. Bu maçla ilgili kısa bir ön analiz yapacak olursam Anthony Joshua'nın 27 maçı var, 24 galibiyeti var. 22'si knockout. Anthony Joshua'da knockoutçı bir isim. 3 tane yenilgisi var. Bunların ikisini Alexander Usyk'ten aldı. Bir tanesi de Andy Ruiz'den geldi. Jermaine Franklin'in toplamda 22 maçı var. 21 galibiyeti var. Sadece bir tane yenilgisi var. Onu da Dillian Whyte'den aldı. 14 tane knockout'u var. Jermaine Franklin kötü bir boksör değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Mücadeleci bir isim. Vazgeçmeyen bir isim. Anthony Joshua ile Jermaine Franklin maçı güzel geçecek mi? Bence güzel geçecek. Ben Anthony Joshua'dan bu maç özellikle de çok iyi bir performans bekliyorum diyebilirim. Çünkü bundan önceki yaptığım yorumlarda hep şunu söylemiştim. Alexander Usyk maçını çoğu kayıp görüyor ama iki maçı ben asla kayıp görmüyorum. Burada özellikle Anthony Joshua kendisine çok fazla boks konusunda özellikle de kendisine birçok şey kattı. Yani artık şunu bir kez anladı. Hızlı olması gerektiğini, seri olması gerektiğini, daha çok savunma yapması gerektiğini, biraz daha nasıl söyleyeyim özellikle de kombin olarak çok fazla yumruk vurması gerektiğini bu maçta öğrendi. Jermaine Franklin'e gelirsek, Jermaine Franklin düz bir boksör. Yani olduğu yerden boks yapan, yani çok fazla rakibini aldatmıyor. Ama şu bir gerçek, dayanıklı bir isim, mücadeleci bir isim, vazgeçmeyen bir isim. Teknik olarak zayıf bir boksör. Bu maçta da şu bir gerçek, ikisi arasında bir mücadele göreceğiz. Ama burada teknik olarak işte boks IQ'su olarak Anthony Joshua'yı tek geçerim diyebilirim. Anthony Joshua aslında bu maçla birlikte tekrardan bir çıkış yakalayabilir. Anthony Joshua'nın boksunun gittikçe, ben şahsen buna inanıyorum, gittikçe Anthony Joshua'nın boksu daha çok gelişecek ve Anthony Joshua tekrardan Sönen yıldızını parlatacağını ben şahsen düşünüyorum. Çünkü vazgeçmeyen bir isim, mücadeleci bir isim, kararlı bir isim. Hani ne derler? Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır derler. Yani Anthony Joshua da o zafere doğru yürüyen isimlerden bir tanesi. Hocasını da değiştirdi. Jermall Charlo'nun bir de Errol Spence Jr.'ın çalıştığı hocayla çalışıyor şu anda. Yani bunun da etkilerini bu maçta göreceğiz. Hani hep diyorum, hoca etkeni çok önemlidir boksa. Hani eğer ki iyi bir hocayla çalışırsanız emin olun bundan çok fazla verim alırsınız boks maçlarında. Hemen ilk maçta bile bunu görebiliriz. Bu maçta bakalım Anthony Joshua'da nasıl bir farklılıklar göreceğiz. Anthony Joshua işte daha mı iyi olmuş, daha mı kötü olmuş, yoksa burada bakacağız Anthony Joshua'yı bir nevi bir test yapacağız bu maçta. Anthony Joshua aslında güçlü bir boksör. Güçlü bir boksör. Nasıl söyleyeyim, dayanıklı bir isim. Ama bazen o nasıl çalıştığını bilmiyor. Yani savunma olarak hani tamam bu isim olimpiyat şampiyonu. İngiltere'de olimpiyat şampiyonu oldu. Hani diyeceksiniz sen olimpiyat şampiyonu oldun, dünya şampiyonu mu oldun, Avrupa şampiyonu mu oldun da işte bu isimleri eleştiriyorsun. Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu, olimpiyat şampiyonu olmuş birçok boksörle dövüştüm. Ve birçok hani bazen şunu derler, bazı şeyler vardır. Özellikle de psikolojikmen dış etkenler. Yani beni daha çok boks yaptığım dönemlerde çoğu kez dış etkenler, hocalar hep bunlar etkilemiştir. Kafa rahatlığı boksta çok önemlidir. Belki nasıl söyleyeyim burada değil de farklı bir ülkede boks yapsaydım emin olun şu an çok farklı yerlerde olacak isimlerden bir tanesiyim diyebilirim. Ama burada şu bir gerçek, bizim ülkemizde yıldızı parlayacak isimleri söndürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Allah var, başarılılar, bunu başarıyorlar. Bunda hiç kuşkusuz yok. Hani derler ya, yiğidi öldür, hakkını yeme diye. Onların en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Bunu da yapıyorlar. Hani bazen de takdir etmek lazım. Dostun da olsa, düşmanın da olsa. Şimdi bu maçta Anthony Joshua bir kez şunu anlayacak. Artık ağırlıklardan kurtulacak. Biraz daha hız ve serilik. Bunun üzerine çok çalışacak. Bir de konsantre ve dikkat. Boksta reflekslerin güçlüğü çok önemlidir. Bunların üzerine yoğunlaştığı zaman, özellikle de biraz daha ayak hareketlerini esnek çalıştığı zaman, mesela kapalı bellerini oynattığı zaman, mesela Mike Tyson tarzı boks yaptığı zaman emin ol Anthony Joshua boks ringlerinde her zaman iyi işler çıkartabilecek bir isim. Ama şimdi yanlış çalıştığın zaman doğal olarak ne oluyor? Boks ringlerinde kaybediyorsun. Doğruya doğru, zamanlı ve yerinde çalışacaksın. Hani ne çok fazla ne çok eksik. Çalış, eğer ki eksik olursa kaybedersin, fazla olursa bitkin düşersin. Yani her şey rutin, yani denginde olması gerekiyor. Boksta boks eksiklik affetmez. Birinden biri eksik ol, tecrübelisin, kondisyonun kötü, yenilirsin.
Tecrübelisin, nasıl söyleyeyim, kondisyonun tecrübelisin, çok fazla çalıştın, yoruldun, bitkin düştün, yine gidersin. Önemli olan her şey denginde, yeterince. Yani bunu en iyi yapanlardan bir tanesi, bak ben size söyleyeyim. Vasyl Lomachenko, Oleksandr Usyk. Bu isimler özellikle de mesela bir maç tarihi belirlendiği zaman o maç tarihine o kadar güzel hazırlanırlar ve oraya geldiği zaman top noktadadırlar. Yani enerjilerin patladığı andadırlar. Ringde de görürsünüz nasıl performans sergiliyorlar. Yani önemli olan özellikle de bir antrenörde bu bilginin olması. Yani bir sporcuyu çalıştırırken, yani düşün, çalıştırdın, basamaklara çıktın, çıktın, çıktın. Tam enerjinin patlayacağı zaman da o sporcu maça çıkıyor. İşte orada zafer, galibiyet kesinlikle kaçınılmazdır. Ama bazen ne yapıyor bizim işte hocalar? Yani çalıştırıyor, çalıştırıyor, maça var 10 gün, enerji patlıyor. Artık sporcunun <laughs> enerjisi gidiyor. Sonradan bitkin maça çıkıyor, bir bakıyorsun yeniliyor. Yani demek istediğim, önemli olan tam maça yakın bunu çok iyi ayarlamak. Sporcu hani şöyle bir şey olacak. O maç günü geldiği zaman sporcu dövüşmek için can atacak. Yani eğer ki Anthony Joshua da bu şekilde olursa emin olun çok daha iyi olacak. Şu şimdiki hocası da iyi. Jermall Charlo'ların performansı iyi. Dövüştüğü zaman çok iyi. Hoca bakalım Anthony Joshua üzerinde etkili olacak mı? Yani Anthony Joshua'ya bir şeyler katacak mı? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Çok fazla Anthony Joshua antrenör değiştirdi. Yani bu da olumlu yanları da olacak bunun, olumsuz yanları da. Yani düşünün birini işte bir şeyin üzerine çalışıyorsunuz. Onun her şeyini öğreniyorsunuz. Attığı adımı, yürüdüğü yolu. Abi bakıyorsunuz bir anda değiştirdiğiniz zaman tekrar birisi sizi keşfetmek için uğraşıyor. Yani boksunuzu, şununuzu, bununuzu. Bu yüzden bazen olumlu yanları olurken bazen de olumsuz yanları bunun olacaktır. Ama değişimde her zaman ne derler, fayda vardır. Bakalım Anthony Joshua nasıl bir performans sergileyecek, izleyip göreceğiz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki analizlerimi beğeniyorsanız beğeni koymayı unutmayın. Daha çok kişiye öneriliyor. Bir de kanala abone olmayan arkadaşlar da varsa abone olup bildirimlerde tümünü işaretlemeyi unutmayın. Çünkü canlı yayın açtığımda ilk canlı yayından sizler haberdar olursunuz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.